Norsiyem'den herkese merhabalar. Bugün beraber teknik bültene bakış yapacağız. Kısa vadede görünümü al veren, kısa vadede yükseliş potansiyeli olan hisselerden bahsedeceğiz. Bunlar bu hafta Tekfen, Sasa, Migros, Şişecam ve Aselsan olarak karşımıza çıkıyor. Fakat bunların hemen öncesinde biraz piyasalardan genel olarak bahsetmek gerekirse küresel risk iştahında bir toparlanma yaşanıyordu ve hala da devam ettiğini görüyoruz. Bugün de ABD vadeleri pozitif bir seyir izliyor. Asya tarafında Evergrande krizinin çözülmesi genel olarak piyasaları rahatlatmış oldu. Fakat Çin tarafında vaka sayılarında yaşanan bir miktar yaşanan artış burayı ve küresel risk iştahını baskılamaya devam edebilir önümüzdeki süreçte. Ancak yurt içinden de bahsetmek gerekirse yurt içinde de siyasi söylemlerle aslında bir miktar baskılanan bir piyasa gördük. Bunun yanında bugüne de pozitif bir başlangıç yaptık. Teknik görünümü özellikle bist100 endeksin oldukça iyiydi. Bunun devam ettiğini görüyoruz. Şu anda da 1485 seviyelerinde olduğumuzu gözlemliyoruz. Hemen teknik görünümden bahsetmek gerekirse bülten.norsiyem.com.tr'den şuradan görmüş olduğunuz gibi burada teknik analiz bülteninden ulaşabileceğiniz her hafta bülten yayınlıyoruz ve burada geçtiğimiz haftanın performansına da yer veriyoruz. Aşağıda önceki hafta performans tablosunda burada görmüş olduğunuz gibi geçtiğimiz hafta Tüpraş, Ereğli, Kardemir, Pegasus ve TAV Havalimanları vardı. Burada Tüpraş, Ereğli, Kardemir hedefe ulaştığını gördük. %7, %8'lik artışlar yaşandı ancak Pegasus ve TAV Havalimanlarında geçtiğimiz hafta stop seviyesine ulaşıldığı için pozisyon kapanması gerekiyordu ve %4.6'lık bir kazanç sağladığını görüyoruz geçtiğimiz haftanın teknik bülteninin. Ancak endekse yenildik. Endeks %4.99'luk bir yükseliş yaşamıştı geçtiğimiz hafta. Bu hafta öne çıkan hisselerden Tekfen Holding oldukça önemli, çok güçlü bir görünümü mevcut. Son zamanda yaşanan artışlarla beraber düşen trendi alçalan üçgeni kırmış oldu. Bu açıdan oldukça önemliydi. Görmüş olduğunuz gibi şuralarda bir direnç bölgesi vardı ve bu direnç bölgesini geçtiğini gördük. Şu seviyelerde, yani buralarda aslına bakarsak 14-15 seviyeleri. Buraları hızlıca geçtiğini gördük ve buralardan aslında önümüzde 200 günlük üstel hareketli ortalama direnci bölgesi var. Bu bölgenin de hızlıca geçilmesi, yani 15 TL'nin üzerine hızlıca çıkılması bekleniyor. Şu anki görünümde MACD ve RSI göstergelerinin de aslında bu durumu desteklediğini ve pozitif bölgeye geçildiğini görüyoruz. Tekfen için stop fiyatı 14.40 olarak, hedef fiyatı da 15.60 olarak görünüyor. Getiri potansiyeli %5.8, zarar kes oranında %2.3 olarak karşımıza çıkıyor. Pozisyonun long olduğunu görüyoruz. Bir diğer hissemiz Sasa'ya bakalım hemen. Sasa'da aslında Görünümü uzun zamandır devam eden bir düşüş trendi vardı. Burada son dönemde bir miktar yataylaşma söz konusuydu. Şimdi de aslında yeni bir yükseliş hareketinin başladığını görüyoruz. Şuralarda görmüş olduğumuz gibi bu şekilde bir yine alçalan üçgen hareketi mevcuttu. Bu geçtiğimiz hafta kırılmış oldu ve şu anda da 28.60 seviyelerinde bulunuyor. 100 günlük basit hareketli ortalamanın bulunduğu bölgeleri test edecek. Buralardan bir miktar tepki satışları yaşanıyor. Ancak önümüzdeki dönemde burada yine bahsettiğim gibi 31 TL hedef fiyatıyla karşımıza çıkıyor. Yani şuralarda görmüş olduğunuz gibi önemli bir direnç bölgesi bulunuyor. Bu seviyelere kadar bir yükseliş yaşaması kısa vadede beklenebilir. Stop seviyesi olarak da yine 27.15 seviyesi öne çıkıyor. Getiri potansiyeli %10. Bu haftanın en yüksek getiri potansiyeli olduğunu düşündüğümüz hissesi Sasa. Hem bilanço beklentileri iyi bilanço bekleniyor hem de geri alım açıklaması, geri alım programı açıklaması burada fiyatı kısa vadede destekleyeceğini düşündürüyor aslına bakarsak piyasaya. Diğer hissemiz Migros'a bakacak olursak da Migros'ta son dönemde siyasi söylemlerden bir miktar etkilenmişti. Fakat son dönemde özellikle geçtiğimiz hafta çok sert yükselişler yaşandı. Neredeyse %10'a yakın bir yükseliş yaşadığını gördük. Şuralarda görmüş olduğumuz gibi burada bir miktar direnç bölgesi var. 34.70 seviyeleri, buradan bir satış yaşandığını gördük. Bugün aslında bir doji görünümü var. Piyasa bir miktar kararsız ancak burada toparlanmanın devam etmesi, özellikle iyi bilançoyla beraber fiyatın hızlıca yukarıya gitmesi ve hedef fiyatımız olan 37,5 TL seviyelerine gelmesi kısa vadede bekleniyor. Burada da getiri potansiyeli %9.8 olarak öne çıkıyor. Yine bir diğer hissemiz Şişe Cam'dan bahsedecek olursak da <clears throat> aslına bakarsak teknik bültende de teknik detaylara ayrıca yer verdim. Burada da okuyabilirsiniz. <clears throat> Şişe Cam'ın oldukça güzel bir görünümü var. Burada çok uzun zamandır devam eden bir trend görünümü hakim. Görmüş olduğunuz gibi şuralarda yine bu trendin alt bandından bir hareket başladığına şahit olduk geçtiğimiz hafta. Bu trendin aslında devam etmesi beklenebilir. Çünkü daha önce de adeta bir saat gibi çalışan bir trend olduğunu gördük. Trendin üst bandı 9.50 seviyelerinde bulunuyor. Yani 9.50 seviyelerine kadar hemen hemen bir yükseliş hareketi yaşanma ihtimali bulunuyor. Hedef fiyat olarak da 9.35, %9.5 getiri potansiyeliyle şişe camı ekledik portföye. <clears throat> Diğer hissemiz Aselsan'a da bakacak olursak, Aselsan'da da çok kritik aslında en önemli ekleme sebebimiz çok kritik bir direncin üzerinde haftalık kapanış yapması ki bu seviye 16.60 seviyesi olarak öne çıkıyor. Yani şuralarda görmüş olduğumuz bir direnç bölgesi hakimdi. Bu direncin üzerinde kapanma yapması oldukça önemliydi. Bugün de aslında bir miktar tepki satışları yaşanıyor. Buraya tutunmaya çalışıyor. Bu çok daha küçük bir stopla eklenen bir hisseydi. Yani 16.60 seviyesi stop seviyesiydi. Yani neredeyse zarar keser oranı %0.6. Çok küçük riskli girilmesi gereken bir trade en azından. Getiri potansiyeli de yine aynı oranda %5 oranında falan bir miktar daha düşük diğerlerine göre. Ancak Aselsan'da 16.60 seviyesinin üzerine tutulabilirse özellikle buradan hızlı bir yükseliş, en azından burada yazdığımız yani 17.5 seviyesi ve sonrasında da 19 TL seviyesine kadar bir yükseliş yaşanma potansiyeli mevcut. Buralar aslında bir maliyetlenme açısından oldukça önemli, oldukça iyi yerler. Fakat bu seviyede tutulması özellikle bu hafta özelinde, bu hafta içerisinde tekrardan bu seviyenin üzerinde yani 16.60 seviyesinin üzerinde haftalık kapanış yapması oldukça kritik olacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve yorumlar yapmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlar, iyi haftalar diliyorum.